İlçemizde yaptığımız proje ve yatırımlarla, turizm yolunda yeni stratejik oluşumların önünü açmak için, DOKAP İdaresi tarafından desteklenerek, 2022 yılı yatırım programları kapsamında, Vezirsuyu Tabiat Parkı Turizminin Geliştirilmesi ve Turizm Altyapısının Güçlendirilmesi Projesi hayata geçirilecek. Vezirköprü ilçemizin, Vezirsuyu Tabiat Parkı bölgesi içinde yer alacak olan, Vezirsuyu Tabiat Parkı Turizminin Geliştirilmesi ve Turizm Altyapısının Güçlendirilmesi Projesi kapsamında, bölgeye yaya yürüyüş yolları, açık yeşil alanlar, kentsel donatım elemanları, çocuk oyun alanları, rekreatif alanlar, iskeleler, bisiklet parkurları, kamp alanları ve otoparklar sistemin içerisinde yer alacak olup, turizmin sağlıklı işlemesi ve yürümesi için gerekli materyaller oluşturulacak. İlçemizin sahip olduğu doğa ve doğal yaşam zenginliklerinin ilçenin turizme dayalı kalkınması konusunda değerlendirilmesinin önemli olduğunun bilincinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz.